Merhaba arkadaşlar.
Ne anlama geldi?
Şimdi sizlerle bugün yaptığımız uygulamayı, yani rotate komutunu ne yapalım?
K T K faturaları listeli. Ben hızlı bir şekilde detayları paylaşmak istiyorum. Sonra eğer bugün kaçıran varsa en son bu toplantıda ne
Uygulamalı olarak e, tekrardan bir video olarak anlatmış olalım. Öncelikle hemen ne yapalım? Bir tane Library Browser'dan iklimlendirme devre elemanlardan A dört dikey antetlimizi yerleştirelim. C T R L M tuşlarına basarak komut satırını aktif ediyorum. sıfır virgül sıfır tuşlayarak e, antetimizi koordinatlarımıza yerleştiriyoruz. Bunu artık öğrendik, ezberledik. Şimdi ne yapalım? Layer list'ten bir tane eksen çizgisi oluşturalım. Eksen çizgimiz şöyle hemen kağıdımızın ortasından gelsin dikey bir şekilde. Bir de şöyle gelsin bu şekilde. İsterseniz e, şey de yapabiliriz. <clears throat> Şimdi ölçüler kafamda yok. E, şu kitaplardan, ders kitaplarından hemen dokuzuncu sınıflardan teknik resim kitabımızı açalım. Teknik resimde hemen şöyle gelsin. Aşağılardaydı. Ölçülerini almak için biraz fazla gittik herhalde. Ya da bu eski kitap bunda olmayabilir. Sizdeki kitaptan biraz farklıdır bu. Şöyle bir hızla bir göz gezdirelim. Herhalde yok. Neyse, biz kafadan ölçümüzü yapalım. Okuldaki kitapla bu biraz farklı herhalde. <clears throat> Basım değişik olabilir. Eksen çizgimizi, daha doğrusu önce bir ana çizgimizi bir oturtalım. Şöyle kafadan bir şeyler yapalım. Mesela radyusumuz ne olsun? Radyusumuz önce otuz beş olsun. O kitapta otuz yedi gibi bir şeydi galiba. Hmm, bu şekilde kesişimi yakalayalım. Ana çizgi katmanındayız. Böyle bir flanşımızın dış çerçevesini çizdik. Daha sonra bir eksen çizgisi, yani bu flanş deliklerini oluşturacağımız e, <clears throat> eksen çizgisini de çizelim hemen. Center radius'tan otuz beş yapmayalım. Bunu da mesela e, yirmi beş yapalım. yirmi beş bu şekilde şöyle bir eksen çizgimiz oldu. Ee, ana çizgi katmanından tekrardan alalım elimize. Center radius yirmi beş değil de buna da mesela yirmi diyelim. Bakalım şöyle yirmi çok az oldu. Buna on beş diyelim. Şöyle ana çizgideyiz. Bu şekilde yapalım. Bir tane de ortasına da şöyle on radyuslu bir şey yapalım. Yani şöyle bir şey olsun. Maksat işte olayımız bunları çizmek değil. Bunların ölçüsü değil. Olayımız bizim buradaki rotate komutunu öğrenebilmek. Yani döndüre döndüre nasıl yapacağını göstermek. Size okulda göstermediğim bir şey daha anlatacağım. Onlara da bakmış olursunuz. İki tane rotate olayı var. Hem bu şekilde böyle bakalım bir deneyelim. Ne farkları varmış onları da görmüş oluruz.
Şimdi tekrar center radius diyorum. Radiusumu beş veriyorum. Şu şekilde bakın ana çizgi katmanında tam bu kesişim noktasına bir tane böyle bir ne yapalım? Ee, deliğimizi oluşturalım flanşımıza. Biz bunlara böyle tek tek buraya eksene döşemek yerine ne yapacağız? Ee, buradaki rotate komutuyla bakın şurada hemen rotate yazıyor. Ya da C T R L M tuşlarına basıp komut satırına da bakın şimdi C T R L M yapıyorum. Buraya rotate, rotate yazıyorum. R T yazalım. R yazalım. Nothing to redo. Redo'ya gitti. Bunun bir kısa yol komut, bende bir komut listesi vardı ama onu da herhalde okuldaki şeyde unuttum. Rotate'in şeyi neydi? Neyse biz bir tuştan yapalım. Onu bir çıkartırız. Şurada komut tuşuna tava basınca çıkıyordu şurada. Heh. Hmm, hemen bakalım. Rotate. R ortholine diye geçiyor. Bakın burada. Rotate olarak bir şey gözükmüyor. Şu sağ tarafta arıyorum komutu. Neyse biz buradan yapalım. Şuradan hemen rotate'e basalım. Bakın R, R O'ymuş. Ben bilemedim. Tekrar E S C ile yapalım. E, Ctrl M diyorum. R O yazıyorum. Bastığımda bakın e, mode rotate diye, rotate diye geçiyor. Şimdi biz bu bize sorduğu sorulara dikkat etmemiz lazım. Select to rotate diyor. Yani neyi döndürmek istiyorsun diyor. Seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum. Daha sonra bana bir soru daha soruyor. Diyor ki rotasyon center, yani döndürme merkezin neresi olacak diyor. Bizim bu e, flanş deliklerini ortadaki merkezin etrafında döndüreceğiz. Yani başka bir yerin etrafında döndürmeyeceğiz. Ortadaki merkezin etrafında döndüreceğimiz için merkez noktasını, büyük çemberlerin merkez noktasını seçiyorum. Seçtim. Daha sonra referans noktası. Yani ben bu döndüreceğim cismi nereden tutup döndüreyim? Buradan tam bunu da merkezinden tutup döndürsün. Bu şekilde merkezden tutup döndürsün. Buna da tıkladım. Daha sonra bize diyor ki e, belirle, specify target point to rotate to. Yani hedef noktasını hedef noktasını belirle. Bunun açıkçası çok bir şey yok. Yani bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şöyle yukarıya doksan dereceye atmış bulunayım. Rotation option diyor. Yani buradaki esas pencere bizim için önemli. Multiple rotate, yani çoklu e, multiple copy istiyor. Çoklu kopyalar elde etmek istiyoruz. Biz burada e, kaç taneydi? E, dokuz taneydi galiba şeyimiz. Yani yanlış hatırlamıyorsam. E, bir tanesi burada olduğu için sekiz tane daha ne yapmamız lazım? Çember yerleştirmemiz lazım bu dönme eksenine. Açı soruyor bize. Kaç derecelik açılarla? Toplamda dokuz taneydi ya. Ne yapmıştık? üç yüz altmışı dokuza bölmüştük. kırk derecelik açılar demiştik değil mi? E, isterseniz öyle yapalım. üç yüz altmış bölü dokuz diyelim. kırk derecelik açılarla bize bunu yerleştirmiş olsun. Bakın şu ekrana tekrar iyice bakın. Şuradaki pencereye. Çoklu kopyalar dedik. sekiz tane daha döşe. Toplamda dokuz tane delik olacak. E, dokuz tane deliği de ne yapmamız lazım? üç yüz altmış derecelik bir, bakın şöyle bir çemberin tam turlaması için e, dokuz parçaya bölmemiz gerekiyor. Bu şekilde bastığımızda gördüğünüz gibi, tabi burada şimdi şeydi, tam buna teğetti, o ölçülerden kaynaklı e, buna benzer bir şey yapmış olduk. Yani toplamda sayalım. Buradaki bir, burası iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane deliğimiz var. Tamam mı? dokuz tane. Bunu mesela geri alıyorum. Geri aldım. Yine rotate komutuna tıklıyorum. Yine seçiyorum. Şöyle seçtim. Enter'a bastım seçtikten sonra. Döndürme merkezimi seçiyorum. Referans merkezimi seçiyorum. Referans noktasını seçtim. Daha sonra şuraya bir yerlere tıklıyorum. Şimdi mesela sekiz tane değil de mesela ne olsun? Toplamda altı tane olsun. Yani toplamda altı tane olması için ne olacak? Bizim beş tane daha ne yapmamız lazım? Ee, <clears throat> delik atabilmemiz lazım. Evet, bir şeyler geliyor. beş tane olacak. Toplamda altı tane ise o zaman biz bunu ne yapalım? beş tane daha atacağız. Topla, hani altıya bölersek üç yüz altmış ne olur? altı kere altı otuz altıdan düşünün. altmış derece açıyla yapacağımız için bu şekilde yaptığımızı düşünelim. Bakın ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, ee, bir, iki, üç burada, bir, iki, üç burada, altı tane deliğimiz oldu. Şimdi mesela bazen buna çifte atabiliyor. Atıyor mu? Bakın atmamış. Gördünüz mü? Sadece bir tane tıkladım, sildim. Ve kontrol Z yapıp geri getirdim. Üst üste iki tane olsaydı burada ne olacaktı? Bir çizgi daha, bir delik daha kalacaktı. Şimdi biz bunlara birer tane de ne yapalım? Cıvata ya benzetelim. Yani cıvata olduğunu düşünelim. Flanşta cıvata olduğunu düşünelim. Onu da buradaki poligondan bakın mesela eğer hani çemberin içinde olmasını istiyorsanız center koordinatı seçmeliyiz. Çemberin dışında olmasını istiyorsak dışında, dışında olsa center ve tanjantı seçmeliyiz. Bu şekilde yapalım. Ee, bizim cıvatalarımız, cıvata başlarımız e, nedir? Altıgendir. Ee, İngiliz anahtarıyla, işte yıldız anahtarla sökülebilen cıvataları düşünün. Altıgen e, somun ya da cıvatalarımız için ne yapacağız? Bizim şimdi e, merkez noktasını belirle diyor. Hemen şu soldakini seçmiş olalım. Tanjantı diyor. Bakın bu şekilde tanjantını da yerleştirmiş olalım. Böyle ne oldu? Bir tane e, cıvata yapmış olduk. Şimdi biz bu cıvatayı da bakın segment segmentmiş madem.
Aynı şekilde ne yapabiliriz? Rotate ile döndürebiliriz değil mi? Yani deminki yaptığımız olayı biz bunlara da geçerli kılabiliriz. Hemen şuradan rotate komutunu tekrar tıklıyorum. Rotasyon merkezimiz burası olsun. Tamam mı? Referans noktamız da şuradaki çemberin merkezi olsun. Sonra işte şuraya bir tane böyle bir ekleyin. Yine aynı şekilde hiç bozuntuya vermeden beş, ama ne olacak? Burası iki yüz yetmiş olmuş. iki yüz yetmişi sileceğiz. Ne diyeceğiz? altmış derece yapacağız. Çünkü altı kere altı otuz altı değil mi? Yani üç yüz altmış derece. Bu şekilde yaptığımızda bakalım ne oluyor? Gördüğünüz gibi bakın bütün çemberlerimizin etrafına bir altıgen ne yaptı? Civata başı eklemiş olduk. Yani çok zahmetsiz bir şekilde ne yaptık? Flanşımızı sanki civatalarda tutturmuş gibi değil mi? Böyle bir e, sistem yapmış olduk. Bir de bir başka komuttan bahsetmek istiyorum. Bu da nedir? Mesela şöyle bakın, bir move and rotate denen bir komutumuz var. Bu şekilde rotate to, yani gördüğünüz gibi şu şekilde e, move and rotate'e bastığımızda ne diyor? Select to move and rotate. Yani taşıyarak döndürme. Taşıyarak. Mesela neyi taşıyarak döndürelim? Ee, biz bir tanesini, bunları bir silelim değil mi? Şunları bir silelim. Kontrol Z ile silelim. Heh, sadece bu kalsın. Ama bunun bu da pek şey değil. Bir üçgen gibi bir şey yapsak daha iyi olacak. Yani nasıl döndüğünü görebilme açısından üçgen yerleştirsek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir polygon center coordinate diyelim. üç e, köşemiz olsun. Üçlü. Şu merkezimiz burası ve şöyle de, tamam mı? Şöyle işte bir şeyler yapalım bakalım ne oluyor. Şunun üstünü yakalasın, yani şurayı yakalamasını istiyoruz. Heh, şurada herhangi bir, bakın bunun üstünde bir yer yakalasın. Şey önemli değil. Ölçek önemli değil. Yani ölçü de önemli değil. Sadece siz görün diye ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Heh. Şimdi biz ne yapacağız? Değişik rotasyon şekillerini bir deneyelim. Yani mesela altıgeni veya başka bir şey değil de böyle üçgeni döndürme ya da şekilsiz, yani biçimsiz böyle bir şey olsa daha iyi olacak aslında. Ee, nasıl, ne yönde döndüğünü görmemiz açısından. Şimdi burada normal rotate komutunu çalıştırıyorum. Rotasyon merkezimizi ne yapıyorum? Buradaki merkez noktasını seçiyorum. Nereden tutayım diyor. Tabii ki şuradan, tam ortasından tut. Bakın gördünüz mü nasıl dönme olayını gördünüz değil mi? Şurada ince çizgiyle görüyorsunuz. Nasıl döndürdüğünü görüyorsunuz. Bakın. Ee, sonra ne diyelim mesela? Yani bundan beş tane olmasın, dört tane olsun diyelim. dört tane olursa biliyorsunuz ki üç yüz altmışı dörde bölerseniz doksan derece etmiş oluyor. Şuradaki gördüğünüz gibi. doksan derecede bu şekilde bakın böyle uç noktalarını ne yaptı? Bakın bu çizginin üstüne böyle döndürmüş oldu. Devam edelim. Başka bir döndürme komutumuza daha gelelim. Burada da var.
Şimdi move and select move and rotate. Bakalım. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Bunu seçelim ve Enter'a basalım. Referans noktası istiyor arkadaşlar. Referans noktamız burası olursa bakın target point, yani hedef noktamız. Hedef noktamız da şurası olsun ya da burası. Bak, normal bir sanki move komutu çalıştırmış gibi yapıyor. Bakın görüyor musunuz? Move komutunda da şu en baştaki move komutunda da böyle yapıyor. Ee, target point de burası olsun. Bakın bu sefer farklı bir şey çıktı, gördünüz mü? Farklı bir olayı anlatmaya çalışıyor. Biz multiple copies diyelim. Aynısını burada da yapalım. dört tane diyelim mesela. Açımızda ne olsun? doksan derece olsun. Tamam. doksan derece olsun. Bakalım nasıl bir tepki, farklı bir komut çalıştırıyoruz. Move and Rotate'de. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Hiç değil mi? Bir eksen noktası neyin etrafını döndüreyim diye sormadı. Hangisi komut? Bakın bu. Move and Rotate'de bu şekilde döndürüyor ama bir eksen etrafında dizmiyor bunu. Gördünüz mü? Bakın bir hani dönme ekseni diyoruz ya, dönme ekseni neresi? Merkez ve dönme ekseni e, orada dizmedi. Gördüğünüz gibi değişik bir şey yaptı. Bunun da kullanıldığı yerler var ama bizim flanş çiziminde ya da e, bu tarz hani bir işlemde şu, bu komutu kullanmayacağız. Bir tane daha var. Rotate to diye. Bakın burada yine bir merkez noktası var. Yine bir eksen olayı. Bir de buna bir deneyelim. Bakalım nasılmış. Hemen üçlümüzü seçiyoruz. Üçgenimizin üç kısmını seçiyorum. Daha sonra da şuradaki Rotate to'ya basıyorum. Diyor ki absolute, yani mutlak referans noktasını girin. Mutlak referans noktası istiyor bizden arkadaşlar. Mutlak referans noktamızı ne yapalım? Mesela mutlak referans noktamız aha burası olsun. Orta noktası olsun. Relatif bağımlı referans noktamız da burası olsun. Bakın görüyor musunuz? Burada farklı bir şey çıktı ortaya. Farklı bir olay. Multiple copies diyelim. Yine aynı olayı burada da deneyelim. Ee, iki tane açı soruyor bize. Yani nedir? Hem bunun etrafında döndüreceğim. Hem bakın bunun etrafında döndürmüş olacağım ama bu şekilde de ne olsun? Bu açıyı korumak istiyoruz diyelim. Yani bu uç, mesela bu uç var ya, tam bu ekseni takip etmesin. Üçgenimizin bu uç ekseni takip, hep aynı açıda kalsın değil mi mesela? Hep aynı açıda görelim biz bunu diyorsanız o zaman burada bunu kullanmamız lazım. Şu angle A'yı ne yapalım? doksan yapalım. Mesela buna doksan diyelim. Ee, buna da ne diyelim? <laughs> Eksi doksan diyelim. Bakalım ne oluyor. Eksi doksan yapalım. Ne olacak acaba? Yani çok merak ediyorum. Ben de sizlerle beraber e, deniyorum ve pekiştiriyorum. dört tane yaptık. doksan.
Gördünüz mü? Nasıl yaptı? Artık üçgenimizin bu ucu, buradaki uç nasıl eksenin üstündeydi hatırlarsanız. Bakın eksenin üstündeydi ve bunu takip ederek döndürüyordu ilk rotate komutumuz. Ama biz hani dönmesini istemiyoruz. Üçgenimizin dönmesini istemiyoruz. Aynı şekilde hiç yani açısını bozmadan istediğimiz noktalara pat pat yapıştırıp bunu istiyorsak o zaman ne yapacağız? Biz buradaki rotate to komutunu kullanmamız gerekiyor. Yani bildiğimiz ee, nasıl diyeyim, üçgen eksen etrafında dönmesin de açısını değiştirmeden ne yapsın, buralara kopyalamış olalım gibi düşünüyorsanız eğer e, elinizdeki herhangi bir şekli, mesela bir e, kompresörünüz var, şeklinin bozulmasını istemiyorsunuz. Kompresör, hemen onu da atabiliriz aslında. Şuradan Library Browser'a gelelim. Elimizde diyelim mesela bir topraklı fişimiz olsun, tamam mı? Ya da ne diyelim, yani açısının değişmesini istemediğimiz, üstünde yazılar bulunan bir bir şey, mesela lamba diyelim. L E D lambası, tamam mı? L E D lambası, o da bayağı büyükmüş ya. L E D lambasını şöyle bir yere atalım. Tamam mı? Sonra da bunu, L E D lambası çok büyük geldi. Biraz daha ufak bir şey olsun elimizde. Mesela topraklı fiş diyelim. Topraklı fişimizi, of of of, o da çok büyük. Termik yapalım. Termiğe insert diyelim. Termiğin mesela dönerken açısının değişmesini istemiyorsunuz diyelim. Bakın bu şekilde termiğin açısının değişmesini istemiyoruz. Hep bu şekilde yukarı aşağı baksın istiyorsak ben bunu seçiyorum. Bu şekilde basıyorum. Ee, diyor ki öncelikle şuna bir daha yapalım. Select two axis rotation. Şuna bir girdim. Enter dedim. Absolute dediği, absolute mutlak demek arkadaşlar. Yani mutlak değişmeyen demek. Değişmeyen. Değişmeyen referans noktam burası olsun. Relatif yani göreceli, yani değişken olan referans noktam burası olsun. dört tane olsun. Bakın yine aynı, hiç değerleri değiştirmiyorum. Ve böyle dik bir şekilde döndürmesini istiyorum. Dik bir şekilde döndürerek yapıştırmasını istiyorum. Bunu yaptığımda ne oluyor? Şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi şuradaki çizgileri döndürmüyor. Dik olarak buralara ne yapmış oluyoruz? Kopyalamış oluyoruz. Bu şekilde de ikinci e, döndürme komutumuzu da bitirmiş olduk. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizler ihtiyacınız olan döndürme komutunu nerede, nasıl, neyi e, kullanacağınızı artık bir teknik e, adam olarak e, siz kendiniz belirleyeceksiniz. Ona göre ben komutları tanıtıyorum. E, çizimlerimize yine tam gaz devam edeceğiz. Hepinize e, hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kontrol süper.